Bir başka enteresan tank daha, bir başka teknik ağaçta olmayan yarım yamalak premium tank daha. Turboyla, sürgüyle ve düşey dengeleyiciyle süslenmiş, üzerine de bir tutam böyle anlık atışını ya da konforlu yolculuğunu işte bir güzelleştiren yönergesi takılmış KPZ. Bizim deyişimizle kepaze karşınızda. Seviye 9'da bulunan, seviye 10'u aratmayan, bana göre oyunun en böyle oynanası günümüz metasında. Oynanası. Seviye 9 orta tanklarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Alman olması beni daha da mest ediyor tabii bu koşullarda. Yani hep bir Alman merakı var değil mi? Tiger'dan beri gelen KPZ'de. Burada ismen ve cismen pek tatmin edici olmasa da en azından Alman bayrağını ileri taşıyarak burada kendimizi tatminlerden gene tatminlere coşturtuyor. Şimdi efendim seviye 10 oyun aslında. 6'şar tane seviye 10 tank var karşılıklı. Ve biz burada kendimizi daha klasik bir noktada buluyoruz. Hangi haritada? Westfield haritasında. Tabii ki ben burada taba isme bakmak için bakmadım değil mi? Evet, bakmadım. Westfield'da bu noktada geçenlere atış yapabiliyor ya da sağ tarafta açılanlara rahat vurabiliyorsunuz herkesin bildiği gibi. Tabii benim burada açılmam başka bir şeyin göstergesi. Oraya da hali hazırda geçmiş bir orta tank olduğunu göstergesi. Şimdi KPZ'yi niye seviyoruz? KPZ nispeten iyi nişanlı, enteresan alfalı, hareket halinde vurabilen ama bunun üzerine de kulesiyle filan sektirebilen, hareket kabiliyeti de gene yüksek olan bir tank harmanı. Hiçbir noktada böyle çok başarılı değil ama her işin erbaplığı konusunda en iyi kombinasyonlardan bir tanesi. Hani mükemmel bir M60 gibi hareket haline vurmuyor. Bir Leopard gibi 600 metreden de komutan kapağını vurmuyor. Zırhıyla da bir E50M gibi belki o kadar ekstra kendisini iyi hissettirerek güvenceyle, ne kadar güvenirsiniz bu arada 50M'ye o ayrı bir konu da iş yaptırmıyor. Ama hepsinden azar azar yaptırıyor ve en önemlisi bir şeyi kafanızı koyduğunuz zaman, bir iş yapayım mı ben dediğiniz zaman buna imkan veren bir tank olarak karşınıza çıkıyor. Yani bu alet, ya ben burada bu noktada şu tankı vurmak istiyorum, bu noktada atış desteği vermek istiyorum, bu hareketi yapmak istiyorum dediğinizde öne çıkıyor. Nasıl 268 4'ler, ISU 152'ler, 268'lerin yani kendileri aslında, IS-7'ler bir troll katsayısına ve güzel bir troll katsayısına sahipse, bu tank da iyi bir pro gamer katsayısına, profesyonel oyunculuk, yani ne yaptığını bilen adamın Hazlarını tatmin eden, işini tatmin eden bir yapıya sahip. Hani Sovyet'teki en yakın örneği buna Obje 140 diyebiliriz. Şimdi bu noktaya kadar ne oldu? Sol taraftan ilerleyebildik, baskıyı kurduk ve arkaya doğru çekilmeye zorladık takımı. Ancak gördüğünüz üzere C4 hattında ağırlar olayı bitirmiş durumda. Şu ana kadar açılan tanklardan oluşan can farkı 6000 kadar. Ve bu noktadan sonra ilerlemek, orada yatan kendimizi tank avcılarını açmak anlamına geliyor. Orta kısımda da T-57 ve Centurion'da aşırı destek verebilecek pozisyonda değil. Ve hatta görüyorsunuz şu an sağlı sollu yanımıza düşen mermileri, ciddi bir atış yağmuru altındayız. Doğru anda geri çekilmemize rağmen burada 430 ciddi bir can kaybıyla ancak çekilebiliyor. Ben herhangi bir nasıl olduysa bilmiyorum, bir şekilde burada can kayıpsız atlatabiliyorum. Ve istediğimden bir saniye geç dönmüş oluyorum bu pozisyona. Centurion'u kaçırdık. Daha doğrusu Centurion'un Conqueror'ı kaçırdık ama Minotaur'u kaçırmıyoruz. İşte dediğim şey bu. 500 metre ötesinde çok isabetli atışlar gelemiyor biliyor bu aletten. Bunu da oradaki Conqueror'da görüyoruz. Ve alt tarafa doğru aslında baktığınızda çok fazla can azaldığını da görüyorsunuz ama ben burada bu açıda Conqueror'ı gördüğüm için heat mermi atıyorum. Hem delişinin yüksek olması hem de bombeli gitmesi sayesinde ön boşluklu zırhı yerine kulesinin tepesinden vurabiliyorum. Burada gene hala heat'teyim. Değiştiriyorum. Skoda'ya vururken bana fayda değil zarar getirebilecek bir mermi. Tahmini bir noktaya atıyorum. Ne yazık ki avlayamıyorum ama doğru anda geri çekildiğimiz için sol taraftan normalde geriye püskürttüğümüz orta tanklar burada durumu çok iyi anlayarak üzerimize baskı kuramadı. Ve bu sayede üzerimize gelmeye devam eden ağır tankları herhangi bir şekilde açılmadan vurmaya devam edebiliyoruz. Çift devamlı. Her zamanki gibi WoT'ta harita hakimiyeti çok önemli ve ben tek başıma oynadığımda çok daha bilinç açık bir şekilde burada oyunculuğumu sergiliyorum. Çünkü yanımda Selçuk olduğunda bütün taktiksel kısmı ona bıraktığım için o ne derse oraya gidiyorum ve onun demediği zamana dikkat etmediğimden kendimi daha kötü durumlara bırakabiliyorum. Ama özellikle benim tekli oynadığım zamanları görenler normale göre 2 ya da 3 kat hatta belki daha fazla ince eleyip sık dokuduğumu fark edecektir. Çünkü bütün her şey bana bağlı. Ben kendi takımımı okumak zorundayım. Ben burada bir şeyler yapmaya çalışmak zorundayım. Kendimi riske atıp atmayacağının kararı tamamen bana kalmış durumda. Şimdi durum 6'ya 10. Doğru noktadayız. Aslında üzerimize bilinçli bir şekilde topluca bassalar iyi bir sonuç çıkartabiliriz. Burada yeşil gözükse de delemiyorum çünkü yan açısı kötüydü. Geri çekilirken burada hem de şokun etkisinde olması sayesinde yavaşlaması bana son atışta yapma imkanını sağlıyor. Ve dördüncü adımımı da avlıyorum. Çok yüksek hasarım yok, hatta hiç yok.
2000 üzerinde bile değilim ama kilit isimleri çekmeye devam ediyoruz. Burada bakın Leopard da çok doğru bir noktada. Önündeki Centurion'a, Obje 430'a, yani onların açtığı adamlara atış desteği vermeyi sürdürüyor ve ben burada artık tek başına kalmış olduğunu düşündüğüm 277'ye doğru basarak hattı gene biraz daha genişletmeye çalışıyorum. Eğer bu hamleyi yapmazsam iyice ezileceğiz. Evet, o nokta ilk başta girdiğim ormanın içerisi çok güzel hasar yağdırıyordu. Birçoğunuza belki buraya hamle yapmak mantıklı gelmeyebilir. Ama orada kaldıkça burada kendinizi zor duruma ve düşmanın hamlesine açık duruma doğru bırakıyorsunuz ve bütün burada yapılacak hareketleri düşmana bırakıyorsunuz. Benim kafamda bu doğru bir hamle değil. Bu şekilde yapılması düşmana çok fazla imkan tanıtıyor. Ne kadar sabitseniz düşman sizin hareketlerinizi o kadar doğru şekilde kestirecektir. Ama bakın bu şekilde geçtiğim için önümdeki Carrefour'a atış bulabiliyorum artık ve çaprazı alabiliyorum. Onlar bizi nasıl köşeye sıkıştırdılarsa ben burada tek başına kalmış olan 277'ye giderek burada kanadı açmayı başarıyorum ve Leopard'la 430'a biraz daha yaşama imkanı sunuyorum. İşte bu yüzden canınızı kullanma noktası çok önem taşıyor. Oyunun başından çok böyle noktalarda canınızı kullanmanız gerekiyor. Evet, orada kafa kafaya 277 ile oynayarak belki atışı almadan iş yapabilirdim. Ama önemli olan düşmana hamle şansı tanımadan o adamı oyundan düşürmek. Aynısı Minotauro için de geçerli. Aslında çok kuvvetli bir ön zırhı var ama ben burada ondan hasarı kabul edip alt zırhını atacağım. Olabilecek en ağır hasarlardan birini veriyor. Burada cephaneliğime hasar veriyor, komutanımı öldürüyor ama değer. 312'de kalsam değer. Çünkü bu tarafta başka adam yok. Bakın ortada E3'ü bıraktım ve ters tarafta Skoda'yı bıraktım. Ve o taraftan da bir atış almayacağımı biliyorum çünkü Carrefour'da ölmüş durumda. İşte ben canımı böyle anlarda geride bırakmaktan, düşmana hazmettirmekten hiçbir şekilde imtina etmiyorum. Bunu size de tavsiye ediyorum. Doğru anda doğru şekilde hamle yaptığınızda çok başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Başka çözümler de bulabilirsiniz ama böyle bir çıkmazın açarlarından bir tanesi canını korumuş olduğunuz orta tankla baskı kurarak normalde kilit bir noktada duran ağır tankların ya da tank avcılarının işini bitirmek üzerine olmalı. E3'ün hareket etmediğini düşündüğümden aynı noktaya ilerledim ve doğru da çıktım. Burada hala 430'a doğru bakıyor ve ben de burada belki çalıların da faydasından, yani kamuflajından faydalanarak yanına doğru atışlar gerçekleştirip burada işini bitirmeye çalışıyorum. Normal mermimi attım, hit mi emin değilim ama yanını bana döndürdüğü için de Leopard rahatlıkla onu uzaktan vurabildi ve işini bitirebildi. Burada 430'un da Türk olduğunu görüyoruz. O da yeni fark etmiş. Güzel bir şekilde paslaşıyoruz. Leopard aslında şu ana kadar uzak mesafeli atışlarda çok kritik iş yaptı. Onun 5 tane kili var. Benim de 6 tane kilim var. Yani ikimiz aramızda gerçekten oyunda düşman takımının %80'ini 90'ını temizlemiş durumdayız.
Burada çok fazla riske atmak istemiyorum. Hani Leopard'ın aslında canı var ama ben gene de ölmesem daha doğru olur. Behçet artı saçma sapan bir hasar verebilir. Ne yazık ki Skoda içinde tek atışlık durumdayım. Ve sol taraftan Leopard ilerlerken onun açabileceği bir potansiyeli atış edebilecek pozisyonda konumlandırıyorum kendimi. Sonrasında ise şehre sokuyorum. Çünkü açıktaysa ve soldaysa eğer en azından kaçış şansım binaların içinden olsun diye. Şu an 14-11 olduğu için durum rahatlıkla yukarıya doğru ilerleyebiliyorum. Gerçek hattınızda burada özellikle orta tanklarda iş yaptıktan sonra oyun çoğunlukla bir çıkmaza giriyor. Özellikle ağır tank hattı düştüğünde hemen yapmanız gereken buradan ilerlemeye çalışmak değil, geriye dönmek. Çünkü ilerlediğinizde buradaki bütün tepelikleri kat etmeniz gerekirken aslında yapılması gereken geriye dönerek ön taraftaki diğer tankların tespitini kullanarak ağır tanklara hasar yağdırmaya çalışmak. Diğer türlü çok vakit kaybeder ve üstesinden gelemezsiniz. DPM'inizi de konuşturamazsınız. Skoda da burada ortada bekliyormuş. Leopard onu da avladı. Kendisini 7 kile taşıdı. Ve toplamda oyunun sonuna kalan 4 tank olarak killerin %95'ini biz aldık. Güzel bir çeviri oldu. Hasar yüksek mi değil. Spot hasar yüksek mi değil. Sadece mini haritada yaşananlara, takımlar arası yaşananlara doğru karar vermiş ve rehavete kapılmış bir düşmanı ortada yakalayıp keklik gibi avlayan bir grup var. Bundan siz de faydalanın. Westfield'da bu şekilde orman tarafını en alt köşede K0 kısmında aldığınız zaman biraz daha ilerledikten sonra geriye dönün. Çünkü G hattında bekleyen TD'lerden yiyecek olursanız hasarları sonrasında çok fazla iş yapamazsınız. Evet, orada şanslıydım. Bütün hasarı 430U yedi ve Leopard yedi. Ama sonuçta üçümüzden biri yemeyecekti. Çünkü ateş güçleri o kadar yüksek değildi. Ve ben de bunu daha sonra artıya çevirerek 277'nin üzerine basmak, aynı zamanda Minotauro'yu çekmek için kullandım. Bu gibi taktiksel hareketleri kafanızda düşünmeniz, nerede uygulayabilirim diye ortaya koymanız lazım. Aksi takdirde çok üzülürsünüz ama KPZ 50T'de bunun için çok güzel bir tank. Ben çok severek oynuyorum. Seviye 9'da şu an en sevdiğim tank kendisi. Sıralamalı savaşlar sezonlarından alınabiliyor. 780 veya Lyon kadar zor değil alınması. Ama eğer daha önceden sıralamalı savaşlarda belirli bir lige yükselmediyseniz bunu alma şansınız ne yazık ki yok. Yeni sıralamalı savaş sezonunu bekleyip belirli bir noktaya kadar ligde yükselmeniz gerekiyor. Bu sıralamalı savaşın ödül tankı da değil. Sıralamalı savaşlarda belli bir noktaya geldiğinizde tahvil karşılığında alabildiğiniz bir tank. Ve gene aynı şekilde bu savaşlarda belirli bir noktaya getirip liglerde yükseldikçe de indirim kazanıyorsunuz. Galiba 12.000 tahvile kadar düşebiliyorsunuz. Ben uğraşmak istemediğim için 20.000 tahvili basıp aldım. Kesinlikle değdiğine inanıyorum. Konsept 1B'den daha iyi ve Charlemagne'e göre de bir seviye yüksek olmasıyla Charlemagne biraz daha troll seviye 8'de gene daha doğru bir seçenek. Ama sıralamalı savaşların bu tahville alınabilen tankları bence oyunun son raddesine gelmiş bütün oyuncular için çok büyük değerler içeriyor. Konsept 1B'de, Charlemagne'de, KPZ 50T'de Çok güzel oynanışlar sunuyor. Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum bu tankları. Biz sonuçlara bakalım. Oradan sonra kapatalım. Gene birincilik madalyası ancak geldi. Sonuçta 3000 hasarı bile deviremedik. Burada ekip skoruna bakmamız lazım ama Nicole madalyası almış durumdayım. En az seviye benden bir seviye yüksek olan 4 tane tank yok etmekten kaynaklı bir madalya bu. Baktığımızda bir tane burada kör atışımın girdiğini görüyoruz. O muhtemelen Carrefour'a attığım atıştı. 3200 hasardayım. Evet, 23 atışımın 14'ünü isabet ettirmiş durumdayım ama uzak mesafeli de çok fazla işim ve doğru nişan alamadığım, ilk oyunun başında EBR'yi kaçırdığım gibi atışlar mevcut. Leopard ve Obje burada hasarı asıl yüklenen isimler olmuş durumda. 5600 hasarıyla 23'te 18 atarak burada Leopard çok daha başarılı bir iş yaptığını zaten gösteriyor. Ama oyunun sonuna kalan, yani bu kill sayılarında veya yaşamlarda diyeyim, bir sürpriz söz konusu değil. Arkada yatma durumu söz konusu değil. Doğru taktiksel pozisyon alan tankların hasarını yağdırmasıyla ilgili. Burada da hatta yani 430'a da tebrik ediyorum diyorum. Çünkü 16 atışın 12'sini tutturmuş. 430U gibi bir tankta bu çok ama çok öyle kolay bir iş değil. Zor bir iş. Tebrik ediyorum kendisini. Düşman takımına baktığımızda daha dengeli bir hasar dağılımı görüyoruz. Minotauro ve 277, yani oyunun en yüksek iki hasarı olan ismi benim namlumda eriyip gitti efendim. <laughs> O ana kadar zaten sömürüyorlardı son raddeye kadar. Tek atışlık kalmış olmaları da bunu gösteriyordu ama onlar muhtemelen bu hasarı zaten ağır tanklara vururken ortaya çıkardılar. Sonrasında Skoda 50T uzakta bıraktığımız geliyor. AF'de de gene ortada yakalanan diğer isim olarak 2700'de ortaya çıkıyor ama daha net böyle bir stabil hasar durumu var. Tabii ben yaptığım spotlarla, başka işlerle deneyimde maksimum almış durumdayım ama burada işi asıl Leopard ve Obje götürdü diyebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.